Ben buraya ilk geldiğimde e, takım sonuncu sıradaydı ve e, tabii üç maç geçmiş. Tabii ligin başıydı. Ama e, sezon başı tabii ki birincilikten düşmenin handikapları var. Yabancı oyuncuların gitmesi, e, transfer yasakları, bunların hepsi bir e, dezavantaj kulüp için. Tabii bu süreç içerisinde biz tekrardan bir e, çalışma yaptık. Takımı değerlendirdik, oyuncuları değerlendirdik. E, ondan sonra tekrardan bir yol alabilir miyiz diye düşündük. E, bu dönem içerisinde e, baktığımızda e, bu takım çok e, heterojen bir takım. E, altı yedi tane çok iyi tecrübeli oyuncusu var. E, üç dört tane daha performansını yakalamak için uğraşan oyuncu var. Ve on tane, on beş tane, hatta altyapının hepsini sayabilirim. Çünkü onlar şu anda hepsi bizim havuzumuzda. yirmi tane de genç oyuncusu var. Aslında çok farklı bir grup ama e, bunları birleştirip e, yavaş yavaş yarışmacı kimliğine bürünebiliriz diye düşündük ve şu anda aslında attığımız temeller karşılığını görüyor. E, genel anlamda oyun gücü, oyun felsefesini yaratma anlamında istediklerimiz şu ana kadar hepsi harfiyen yerine geldi. E, çünkü e, şu ana kadar kaybettiğim maçlarda veya puan kayıplarında e, hiçbir zaman yenilen takım değildik. Ya e, maçları kazandık ya oyun olarak kazandık şu ana kadar. E, şu an için e, aslında hem hedeflerimiz doğrultusunda geldiğimiz son sıralardan e, ilk sekize girme potasını yavaş yavaş gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, yeni yıldan önce son maçımız var. Onu da yaptıktan sonra e, biraz daha şekillenecek. E, şu an için en önemli şeylerden birisi, e, benim dört aydır buradayım. E, buradaki e, transfer yasağının göz önüne alarak buradaki genç oyunculardan bir tane iki tane oyuncuyu üst tarafa atmak da amacım. E, şu anda onu gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü e, işin gerçeği yarışmacılık, Ankaragücü'nün olduğu yerdeki isimle beraber bu, bu ligde her zaman bir hedef olması gerekiyor. Ama e, hedefi yakalarken de bunu sağlayacak maddi koşulların, ekonomik koşulların da beraber olması gerekiyor. E, tabii ki bunlar beraber ilerliyor. Biz ama sportif başarı tamam, onu yakalamak istiyoruz ama ben e, teknik adamın aynı zamanda kulübe katacağı değerler açısından oyuncu çıkartmak, oyuncu değerini, transfer değerini artırmak konusunda da eğer başarılı olursa burada bir aslında zaman zaman şampiyonlukla eşdeğer bir başarı olarak görüyorum ki şu anda dört beş tane oyuncumuz çok göz önünde, piyasa değerleri arttı, herkes onları izliyor ama tabii onların daha gelişecek yerleri var. Biz de onlar için hem bireysel hem taktiksel çalışıyoruz. Bu da bir başarı olacak.
Yani Ankaragücü gerçekten de ben e, gerçekten de iyi bir Ankaralıyım. Ankara'yı çok iyi biliyorum. Tabii uzun yıllar e, profesyonel Süper Lig'de çalışmış olmanın e, da avantajıyla bu ligleri ve e, bu kulüp camiaları çok iyi biliyorum. Uzun süre Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da farklı dönemlerde uzun yıllar ve camiası olan Bursaspor, Eskişehirspor ve son Gençler Birliği'nde çalıştım. Şimdi Ankaragücü için gerçekten e, hiç istenmeyecek bir durum. Çünkü e, gerçekten büyük bir türbülans. İki yıl önce Süper Lig, ikinci Lig, birinci Lig ve arkasından burası. Ama e, bu camialar tabii ki güçlü camialar. Ben de zaten bunu düşünerek geldim buraya. E, bu camianın gücüne inanarak ve bu camianın da bu gücünü kullanarak e, en azından başka bir korku, yeni bir türbülansı korkusunu yaşamadan en azından buralarda sağlam olarak gidebileceğimizi düşündüğüm için buradayım. Ve şu ana kadar da o anlamda iyi gidiyoruz. E, geçen yıl e, dediğiniz gibi Gençler Birliği'nde e, çok büyük mesai harcadık. E, Fenerbahçe'de bir önceki sezonda rekorlar kırdığımız seneden sonra hemen bitiminde hiç ara vermeden çok sıcak sıcak bütün transferleri, altyapısı, üç dört tane oyuncusu kalan bir takımın bütün altyapısı, bütün e, tesis donanımı, analiz departmanı, e, işte fitness departmanı gibi bütün her şeyle e, birebir ilgilenerek geçen yıl güzel temeller attık. Geçen yılda devre arasına kadar zaten ben götürdüm. E, oynamadığımız bir e, görece iki tane takımla beraber, Sakarya ve Malatya ile beraber oynayamadan ayrılmak zorunda kaldık. Tabii futbolun dış siyaseti başka bir şekilde işliyor maalesef. Ama e, güzel olan şu ki o dönemki yöneticilerimiz camiada her zaman e, benim, benim hakkımı teslim etmiştir. Ben de o anlamda çok mutluyum. Umarım e, aynı şeyleri yine bir köklü bir takım olan Ankaragücü için, e, büyük camia için, büyük taraftarı için aynı şeyleri de bu senede gerçekleştirmek için var gücümüzle çalışacağız. Ama kolay değil. E, gerçekçi olmak lazım. Sadece oyuncu grubuyla olan bir şey değil. Çok fazla dinamiğin e, bir araya gelmesi gerekiyor. Umarım bunların hepsi e, üstüne düşen sorumluluğu alırsa, biz sahada sorumluluğu alırsak istediğimiz noktada bitirmek istiyorum. E, şu an için e, aslında bizim iki dönem transfer yasağımız var. Bu e, kalıcı olarak yasak. Yani bu kış dönemi ve yaz dönemi. Bizim şu anda tamamen e, kendi öz kaynaklarımız ve şu andaki elimizdeki futbolcularla bu yola devam etmemiz gerekiyor. Eğer bu oyuncuları da kaybetmez ve genç çocuklarımızı da, genç oyuncularımızı da e, oyun felsefemize e, adapte eder, fiziksel ve e, mental gelişimlerini sağlarsak e, bizim için e, avantajlı bir sezon geçiyor. Yani ben benim inanmadığımız hiçbir işe başlamam. Yani buraya geldiğimde de inandığım şey oydu. İlk koyduğum hedef oydu. Yani direkt çıkarız hedefi birazcık e, Gerçekçi olmayan bir hedefti. Ama play-off hedefi çok gerçekçi bir hedef. Ee, onun üzerine daha çok yoğunlaşıyorum. Playoff'tan sonraki kısım zaten iki, üç, dört ve beşinci takımların oynayacağı, artık orada gününde olan e, güç, güçlü camialar daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Belki oradan çıkma şansımız olabilir. Ama daha önümüzde oynanmamış on sekiz tane maç var. E, bu ivme içerisinde istediğimiz gide, gidersek de niye direkt çıkmayalım diye düşünebiliriz. Ama bu gerçekçi bir e, hedef olmaz. Benim şu anki gerçekçi hedefim play-off ve orada da çıktıktan sonra yüzde yirmi beş şansınız oluyor. Biz de o yüzde yirmi beş şansı ne kadar yukarı çıkartırsak o kadar hedefe daha çok e, çabuk gidebiliriz. Çok genç oyuncularımız var. on yedi yaş, on sekiz yaş, on dokuz yaş. İnanılmaz bir genç takımımız var. Onun yanında tecrübeli oyuncularımız var. Aslında bizim geniş bir kadromuz var ve alttan, çok alttan da on yedi on sekiz yaşından gelen çok fazla oyuncumuz var. Ama bunlar hep süreç işi. Çok zaman ve mesai harcamak gerekiyor. Onlardan da ben önemli oranda yararlanacağımızı düşünüyorum. Tabii bu işin şu bir boyutu daha var. Hem kart cezalısı hem sakatlıklar ki keza şu dönemde son maça girerken çok tecrübeli oyuncularımızdan yoksun olacağız maalesef. Onların eksikliği olacak. Şimdi tamamen belki yirmi yaş ortalamayla bir maça çıkacağız hafta sonu. Bunların hepsini değerlendireceğiz ama geri dönüşler, oyuncuların katılımı, burayı sahiplenmeleri benim için çok olumlu yönde ilerliyor. Doğru, güzel bir aile ortamı var. Onu da en üst seviyeye çıkartmak istiyoruz. Taraftarımız son hafta maçımızda inanılmaz bir destek oldu. E, tabii ki onları anlıyorum. E, e, çünkü karşılıksız sevgi besledikleri e, bir takımdan zaman zaman e, performansından dolayı üzülüp bazen küskünlükler olabiliyor. Ama her zaman bir maçımızda bizim deplasmanda özellikle çok fazla geliyorlar. İçeride e, stadımız belki biraz daha büyük olduğu için beş bin kişi en az oynuyoruz. E, bu son maçta on beş bin kişiye yine yakın oynadık. Yine Süper Lig ayarında. E, bu camiaların işte en büyük gücünün bu olduğunu biliyoruz. Ve bu haftada çok fazlasıyla bize gösterdiler. E, umarım da sezon sonuna kadar götürürüz bunu. E, sadece bunun e, bu senenin bir mücadele yılı olduğunu taraftarın çok iyi bilmesi lazım. İçerideki oyuncu durumlarını, e, ekonomik koşulları çok iyi e, özümseyip ona göre bu takıma destek vermeleri gerekiyor. E, eğer onları göz önünde alıp sadece armaya ve renklere desteklerini verirlerse bu genç oyuncularımızın sahada daha güçlü kalmaları için güçlü tezahüratlarıyla biz hedefimize daha çok çabuk ulaşacağız.